Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Flowchart Visual Programming Language ile ilgili videolara devam ediyoruz. Bir anlamda burada programlamanın temel konularını, yani temel yazılım bilgisini de öğrenmiş oluyoruz. Programlamanın temellerini burada kavramış oluyorsunuz. Şimdi programlamada temel konular nelerdir? Bizim burada aslında izlediğimiz sırayla çok uyumlu. Yani bir string ifadesinin yazdırılmasıyla bilgisayar ekranında yazdırılmasını ifade eden bir programla, mesela merhaba dünya ya da merhaba gibi bir çıktı veren programdan sonra, yani o string ifadelerinden sonra işte sabitlerle çalışma, mesela iki sayıyı topladık. Daha sonra değişkenlerle çalışma, kullanıcının girdiği x ve y dedik bunlara. Kullanıcının girdiği iki sayıyı topladık. Toplam diye bir değişkene atadık. Dolayısıyla burada işte atama işlemini görmüş oluyoruz. Bir toplama aritmetik işlem yapılıyor ve bu işlem değişkenlerle yapılıyor. Yani değişkenleri de bir anlamda burada görmüş oluyoruz. String ifadeleri, sabitler, değişkenler, kullanıcı girişlerinin nasıl yapıldığı, bu konulardan sonra esasında programlamanın ana, yani bu gördüğümüz konular programlamanın ABC'si, okuma yazması, okur yazarlık kısmı, yani başlangıç kısmı. Daha sonra asıl bir programcı olma yolunda ilerlemenizi sağlayacak iki ana konu var. Bunlardan bir tanesi karar yapıları, bir tanesi de döngü yapıları. Şimdi biz karar yapıları ile ilgili bir uygulama yapacağız. Programcılığı nasıl konularına gelmiş oluyoruz. Burada Flowchart Visual Programming'e çift tıkladım. Benim bilgisayarımda kurulu bu programın setup'ını Google'dan Flowchart Visual Programming Language yazdığınız zaman setup'ı bulup indirebilirsiniz. Küçük bir yazılım, kurulumu oldukça kolay. Nasıl bir bilgisayar yazılımı kuruyorsanız o şekilde. O yüzden program kurulumu ile ilgili dikkat ederseniz pek bilgi vermedim. Daha çok ilk videomuzda kullanıcı arayüzü ve programın menüleriyle ilgili açıklamalar yapmıştık. Şimdi bakın, şöyle bir program tasarlayalım. Bunu adım adım tasarlayalım. Bakın, start, yani programı başlatalım. Bu büyüklüklerle dilerseniz çok oynamayalım çünkü bu kez geniş bir programımız olacak. Bu sayfaya sığdırmamız lazım. Şimdi programımızı başla komutuyla başlattık. Şöyle bir şey olsun. Kullanıcı girişleri yapacağız. Şimdi bu bir öğrenci olsun. Öğrenci notlarını girecek. Öğrenciden notlarını girmesini isteyeceğiz. 3 tane notu var öğrencinin. 3 tane notu olduğunu düşünelim. Öğrenci notlarını girecek.
Daha sonra bu birinci notuna x diyelim. Öğrenci bu 3 notunu girdikten sonra programımız, bakın bir önce notları girdirelim. X, Y, Z, bir de Z. X ve Y iki değişkeni görmüştük. Burada buna üçüncü değişkeni ekleyelim bu uygulamada. Öğrenci notlarını girdi. Öğrenci notlarını girdikten sonra bakın act yani işlem komutuyla ne yapacağız burada? Aritmetik işlemler. İşlenen bir x, y, sonuç değişkeni toplam 1 diyelim. Yani 1 ve 2. notu topladık. Toplam 1 değişkenini attık. Evet, bu işlemi parça parça yapacağız. Toplam 1 ile z'yi toplayıp bu kez de toplam 2 diye bir değişken tanımlayacağız. Toplam 2. Yani iki aşamada notların toplamını gerçekleştirdik. Daha sonra işlem daha yapıyoruz. Bunların ortalamasını almak istiyoruz. Ortalama alırken tabii bölü diyeceğiz. Şuraya 3 diyeceğiz. Buraya da toplam 2 diyeceğiz. Yani toplam 2'yi biz 3'e böldüğümüzde değişkenimizin adı da ortalama olsun. Ortalama diye bir değişkenin içerisine notların ortalamasını almış olalım. Evet, notların ortalamasını aldık. Yani şimdi programımız bize notların ortalamasını hesaplayacak. 3 notun ortalamasını. Bunu hesapladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada bir karar yapısı kullanacağız. Bu ortalama, notların ortalamasını bir karar yapısına bakın şöyle vereceğiz. Ortalama büyük eşittir 50. Yani 50 eşit ya da 50'den büyükse bizim koşulumuz bu ise şuraya koydum mesaj geçtiniz. Yani koşul sağlandığı zaman bana bu mesajı verecek. Koşul sağlanmadığında da onu da şu tarafa kaldınız. En sonunda tabii ki durumumuzu koyacağız. Şimdi burada bu nesneleri birbirine bağlayalım. Bakın şunu bağladık. Bununla şunu bağladık. Şunu bağladık. Evet, hepsini tek tek bağladık. Ortalamaya kadar geldik. Bağladık. Şimdi bununla bunu seçtik. İkisini bağladığımızda bakın ortalama büyük eşit 50 ise, yani bu koşul, buradaki koşul sağlandığında bilgisayar ekrana geçtiniz yazacak. Şununla şunu seçiyorum, bağlıyorum. Hayır durumunda da bunu yazacak. Bununla şunu seçtim. Ya da şununla şunu seçelim. Bağla. Şununla şunu seçtim. Bağla. Şu sanki tam olmadı. Evet, şöyle daha iyi oldu. Evet, böyle daha iyi oldu. Bakın bu şekilde programımızı gerçekleştirdik. Şimdi bu programı kaydedelim. Masa üstüne.
Bu kez exe dosyası oluşturmayacağım arkadaşlar. Exe dosyasının nasıl oluşturulduğunu daha önceki uygulamalarda anlatmıştık. Karar ya da koşul yapısı diyebiliriz buna. Masa üstüne kaydettim. Şimdi bakın programımızı çalıştıralım. Şuradan çalıştır dediğimde ne göreceğim? Öncelikle benden birinci notu girmemi isteyecek. Hem burayı hem burayı görmeniz açısından bu ekran çıktısını, yani programın çıktısını bu şekilde küçük olarak size göstereceğim. İlk notu 65. Bakın bir alta geçti. Gördüğünüz gibi. Program bakın bir altta. 48. Bakın bir alta geçti. Üçüncü notu istiyoruz. 72 girdik. Şimdi bunu girdikten sonra Enter'a bastığımda öncelikle ilk iki notu şurada toplayacak. Daha sonra o iki notlu üçüncü notu toplayacak. Daha sonra da bu üç notun ortalamasını alacak. Ortalamayı aldıktan sonra 50'ye eşit mi yoksa büyük mü? Bu şarta büyük eşit, ortalama büyük eşit 50 şartına, koşuluna bakacak sağlanıp sağlanmadığına. Eğer bu ortalama 50 eşit ya da büyükse geçtiniz yazacak ekrana. Eğer değilse, yani 50'den küçükse kaldınız yazacak. Şöyle enterlıyorum. Bakın adım adım geldi ve geçtiniz yazdı. Şimdi geçtiniz olarak programı çalıştırdık. Bir de kalmasını sağlayacak şekilde, yani ortalamanın 50'den altında olmasını sağlayacak şekilde notları girelim. Birinci not 52, ikinci not 34, üçüncü notta ne olsun? İşte 46 diyelim. Şimdi bakın enterladığımda bu kez ne yaptı? Ortalama küçük olduğu için, 50'den küçük olduğu için ne yapmış oldu? Burada bana kaldınız şeklinde bir mesaj vermiş oldu program. Şimdi burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Yani bu programın ben bir yönü, şu yönünün eksik olduğunu düşünüyorum. Nedir? Şu aradaki çizgiyi silelim. Bakın ben şunu istiyorum. Şu karşılaştırma işlemini yapmadan önce şöyle bir şey yapsın. Öncelikle bana ortalamayı burada hesapladı. Ortalamayı hesapladı ama ortalamayı bana göstermiyor. Yani şurada ortalamayı da gösterelim.
Şöyle yazayım. Bakın program daha güzel olacak. Programı bu şekilde tasarlarken de farklı geliştirmeler yapabilirsiniz. Bunu da burada bir anlamda göstermiş oluyoruz. Evet, sanırım böyle daha güzel olacak program. Bağla dedim. Şununla da şunu bağlarsak programımız tas tamam olacak. Evet, kaydettik. Şimdi çalıştıralım. Şimdi bakın, şimdi program çok daha iyi olacak. 78 dedik. İkinci notu gireceğim 47. Üçüncü not 69. Bakın önce bana ortalamayı hesapladı 64,66. Sonra da 64,66 50'den büyük olduğu için ekrana geçtiniz diye bir mesaj yazdı. Şimdi notlar 50'nin altında kalacak şekilde girişler yapmaya çalışayım. Tahmini olarak 47, 45, 51 diyelim. Şimdi bakın enterladığımda ortalamayı 47,66 hesaplıyor ve çıkışta da kaldınız yazıyor. 47, 45, 51, ortalaması 47,66. 50'den küçük olduğu için bakın şurada şartımız 50 eşit ya da 50'den büyük olacaktı. Burada 50'den küçük. Dolayısıyla kaldınız yazacak ekrana, yani monitöre. Ekran çıktısı bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, böylece karar yapısıyla ilgili gayet güzel bir uygulama yapmış olduk. Karar yani koşul yapılanı burada sanırım başarılı bir şekilde anlatmış olduk bu örnek üzerinde. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.